Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde e, bu etiketleri, bu tagları göreceğiz size. Sizlerle blockquote, figure ve figcaption. Şimdi blockquote ne demek? Bu zaten e, alıntı demek. Blockquote nasıl yani alıntı? Şöyle. E, ben mesela bir Necip Fazıl'ın bir sözünü yazmak isterim. E, şöyle P yazalım. Necip Fazıl der söyler. Der de diyebilirsiniz. İşte söyler. Buraya alıntı olarak yazıyı yazıyorsunuz. İşte Necip Fazıl'ın sözleri, Necip Fazıl'ın sözleri. Şöyle bir e, mesela Necip Fazıl'ın bir sözünü ben buraya yazacağım. Yani alıntılayacağım Necip Fazıl'ın sözlerinden bir tanesini. Şimdi böyle. Tamam. Mesela şu sözü e, yazabiliriz. Necip Fazıl söyler. Bu söz alıntı. Onun alıntı yaptığı anlamına gelir. E, bakalım şeyde nasıl görünüyor. Şimdi bunu kaydedelim ve ben yeni bir e, içerik gruplama H T M L iki H T M L adlı bir yer oluşturdum. Bunu siz de oluşturabilirsiniz. E, sonra C hum htdoc hemen deneme yazmıştık ve içerik gruplamaya geliyorum. Burada ne diyor? Bakın Necip Fazıl söyler, benim istediğimi aldı, istemiyorsak onu kapanmıştır. Bu Necip Fazıl'ın sözü, gördüğünüz gibi bu bir alıntı yaptığım anlamına geliyor. Eğer sitesini belirtmek istersem şöyle kopyalıyorum. Buraya cite cite yani dediğimiz alıntı yaptığımız kısmı bakın. Ya bilgi veriyor. Neresi? Şurası diyorum ve tekrar kaydettiğimde gördüğünüz gibi tamamlanmıştır. Oldu yani. Kaynağına baktığınızda yani C T R L O kontrol U'ya bastığınızda size zaten burayı da e, sitenin U R L'sini gösteriyor. Buraya kendiniz de gidebilirsiniz. E, bu e, blockquote alıntı anlamındaydı. Bunu da gördük. Şöyle e, kısaca kapatayım hemen. Daha sonra şimdi figcaption caption yani e, bu figür dediğimiz şekil olacak yani. Bir şekil olarak mesela bir resim bırakabilirsiniz. Sonra figcaption olarak da resmin başlığını bırakacaksınız. Nasıl yani? Figure yazıyorum. Enter'a basıyorum. Tamam mı? Buraya bir image image yazdığımda bir resim bırakmak istiyorum buraya. Örneğin şurada e, hiç resim de yok. Kendimi tebrik ederim. Gerçekten he, mesela şu şu resmi alıp şuraya taşıyorum. Tamam mı? Tamam, şifrelemesinde oynatılmamış. Gösterir muhtemelen. Şimdi bunun adını mesela Kerem bırakayım. Ve buraya gelip Kerem nokta jfif dediğim an şöyle bakalım oynatacak mı sayfamızda. Gördüğünüz gibi İbn İstihdam bunu gösteriyor. Şimdi Kerem e, Jfif e, bize source kaynağımız kısmını yazdık. Şimdi figure ve figcaption. Şimdi figcaption şöyle. Figcaption.
Figcaption çıkması gerek. Aynen. Heh. Tabi bunu biz kendimiz yazalım o zaman. Tamam. Şimdi bu bir milyon istihdamın başlığıdır. Tamam mı? Şuraya P de deyip bırakalım. Hatta bir başlık yazalım. bir milyon istihdam. Şöyle H bir bir milyon istihdam dersem, tamam mı? Bakalım ne olacak. Bakın bir milyon istihdam. Bunun başlığı, bunun başlığı buraya geliyor dostlar. E, figcaption ile. Hatta altına da bir yazı yazalım. P, Kerem yazayım. Bakın Kerem buraya geldi. Gördünüz mü? Bakın bu e, fotoğrafın, bu figürün, şeklin başlığı şu kısma geliyor. Hatta bunu biraz daha uzatırsak eğer nokta bırakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi biraz da uzatalım. Buradan sonra daha taşıyor. Çünkü bununla ilgili açıklama yaptığımız için biz. Bakın sadece buraya geliyor. Bitirdiği an tekrar yine buranın e, şu başlangıç yerinden başlıyor. Tekrar yazmaya. Bu Kerem'de gördüğünüz gibi o başlık, yani paragraf, özür dilerim paragraf altına geliyor Kerem. Yani sadece sayfamızın sol kısmından yine başlıyor çalışmaya. E, bu dersimiz, bu etiketler şu anlık bu kadar dostlar. Bir sonraki dersimizde içerik gruplama etiketlerine devam edeceğiz.